Abla şimdi burayı bulduk da şimdi usta bir saniye şunu vereyim sana. Ah. Bu değil mi? Tamam ben tutayım, gel. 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 Hadi. Dur, dur şu şu. Bu muydu? Heh, gel. Tamam usta. Şimdi şunu veriyorum usta. Gel. Bu değil mi usta? Ha, tamam gel. Al. Tamam. Abla burayı nasıl yaptınız siz? Çok kötü sızdırıyor ya. Tamam. Şunu al şunu usta. Bununla bununla. Bununla. Gel. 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 Al al.
Usta yorulmuştur, sarı kola vereyim mi?
Sarı kolan. Sarı kolan mı kaldı? Başla vereyim.